Tahin ham maddesi susam biliyorsunuz. Susamsız tahin olmaz diyeceğiz ama oluyor maalesef. Gıda sahtekarları sayesinde tabii. Bu işe de el attılar. Maliyeti daha az olan bulguru kullanıyorlar. Üstelik bir tek bu da değil. İçine karıştırdıklarına ve bunu nasıl yaptıklarına inanamayacaksınız. Yine Samet Öztaylan ve Arif Soner KALKAN araştırdı.
Bulgurla yapıyorlar. Yani bulgur çok alakasız baktığınız zaman.
Şaşırdım.
Hilesi tuhaf, bir o kadar da alışılagelmişin dışında.
Ne bulduysam tahin gördüm her şeyi yerdim gibi bir şey olacak herhalde.
İşte gıda sahtekarlarının da aradığı sonuç bu. Tüketicilerin önüne koydukları hileli tahini gerçek sanmaları. Tahinde yapılan hileler var. Bunu hiç duydunuz mu?
Tabii muhakkak yapıyorlar.
Tahin aroma ve lezzetiyle girdiği tatlıya adeta enfes bir tat bırakıyor. Ancak bir de tahin düşünün ki içinde susam yok. Yani ham maddesi susam olması gerekirken öyle bir tahin yapıyorlar ki susam bulunmuyor.
Helva gibi helva tüketilirse olağanüstü sağlığa faydalı. Fakat işin içine maliyet düşürmek anlamında hile katılırsa bu anlamda tabii tüketici sağlığıyla ve aynı zamanda cebindeki parayla oynanmış oluyor.
En çok merak edilense hangi katkı maddesinin dışarıdan tahin gibi görünen bir karışım elde edilmesini sağladığı.
Yer fıstığı veya bulguru yağ oranını, karbonhidrat değerini oranlayarak susammış gibi, susam olmadan ürün içine ilave ediyorlar.
Vallahi ne diyeyim evladım. İşimiz bunlara kaldı, yazık.
Nasıl akıllarına geldi şaşırdım şu anda.
Kıvamı nasıl? Şöyle kıvamını da göstereyim bakın.
Normalde daha koyu olması gerekiyor galiba ama sıvı.
Yer fıstığı alerjen bir gıda. Yer fıstığını susamın muadili olarak kullanmak gıda hilesi değil, insan sağlığıyla ciddi derecede oynamak demek.
Bu benziyor. Yani bayağı helva tadı var. Bu da mis gibi kokuyor. Ne yapacağız?
Eski şeyler, ürünler çok kaliteliydi.
Daha doğal.
Daha doğal. Ama şimdi zannetmiyorum yani. Hepsinde şüpheliyiz yani.
İşte maliyeti düşüren bu hileyi satın almadan anlamak gerek. O da tüketici için hiç kolay değil.
Tüketici bunu hiçbir şekilde anlayamaz. Lezzeti, şeker oranı, yağ oranı tamamen susam ve şekerden yapıldığı gibi algılanabilir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetlediği güvenilir markaları tercih etmeli.
Koklayın bakalım isterseniz.
Aynı kokuyor bu arada.
Bu arada o tahin zaten.
<laughs> Hiç fark etmedim.
Orijinal yer gerçek.
Sahte zannettim. <laughs>